Evet, burada bir saç bakım videosu izliyoruz. Derma roller yapıyor kızımız. Derma roller'ını e, sterilize ediyor spreyle. Sonra tretinoin sürüyor, bir A vitamini türevi. Sonra da minoksidil sürüyor üstüne. E, derma roller yaptığı gün asla minoksidil kullanılmasını önermiyoruz. Arada bir en az yirmi dört saat geçmesini istiyoruz. Doğal bir saç vitamini aldı ve sonra peptitli bir saç serumu uyguluyor. Maşallah maşallah. E, vakitler vakitler. Sonra saç masajı yaptı. Sonra e, ışık terapisi yapıyor. Kırmızı dalga boylu, yaklaşık bir altı yüz seksen nanometre dalga boyunda bir e, lazerle. Doğrular var, yanlışlar var. Saç lazeri etkili midir? Evet, etkilidir. on iki hafta düzenli kullanıldığında saç yoğunluğunda yüzde on ila on beş oranında artma sağlayan F D A onaylı bir uygulamadır. Yapılabilir. Ben haftada üç kez e, öneriyorum. Her gün yapılmaz. Sadece derma roller ile minoxidil ile eş zamanlı kullandı. O beni biraz rahatsız etti. Derma roller yaptığınız günlerde saç peptitli serumları kullanın. Minoxidil'i tretinoin ile birlikte kullanabilirsiniz ama derma roller yaptığınız gün yapmayın. Saç masajı e, ve diğer e, uygulamalar uygun. Sadece belki gıda takviyesi kullanımında da yine doktorunuza danışmanız gerektiğini söylüyorum. Siz bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.